Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir Clash Royale videosu ile karşınızdayım. Ben Ata. Bu Clash Royale videosu sizlerle birlikte yeni Anka Kuş'un doğuş etkinliğini tamamlamaya çalışacak ve yeni keşiş ifadesini almaya çalışıyor olacağız. Daha fazla Clash Royale videoların gelmesi istiyorsanız ve serimize destek olmak istiyorsanız videoyu kapatmadan önce bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de ne yapacağınızı zaten çok iyi biliyorsunuz. Destemizde Crow, Tomruk, Alev Topu, Cellat, Altın Şövalye, Havai Fişekçi, Pekka ve Anka Kuşu bulunuyor. Malum Anka Kuşu etkinliği, Anka Kuşu kullanılmazsa olmaz ki zaten hala çok güçlü bir kart. Bu arada isterseniz Tomruk yerine Barbar Varili de kullanabilirsiniz. Crow yerine Haydut da kullanabilirsiniz. Ama onun dışında destem bu şekilde. Gayet işlevsel güzel bir deste. Böyle alan hasarlı, charge'lamalı, böyle tilt etmeli, böyle dokunaklı. Dokunaklı derken yani sürekli rakibin karakterlerini tırtıklayan da bir deste olduğu için bayağı bir işlevsel. Özellikle iksir golemi, mezarlık destelerine karşı muazzam iş yapıyor. Çünkü cellat var. Cellat farkı. Ben silahşör kullanıyordum. Cellat kullanmaya başladığımda o kadar rahat nefes almaya başladım ki çoğu desteğe karşı. Ama fıçı destelerine ben genellikle kaybediyorum. Öyle bir sıkıntı var. Yani fıçı desteleri problem yaratıyor. Onun da bilgisini vereyim. Orada cellat oynasaymışım dümdüz kuleye alırmışım. Ama yine aldık ki. Yine aldık ki kuleyi. Nice. Hani hiçbir şey yapmadan kule almak. Daha ne olsun yani. Bu deste daha ne yapsın? Herhalde ilk maçı kazanmış olduk bu sayede. Uğraştırmazsın diye düşünüyorum. Sevgili Nigeria. Aynen öyle. İşte arkadaşlar destenin gücü. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. <laughs> Hiçbir şey yapmadan bir tane daha anka kuşu atarak maçı kazanabilirsiniz. Oha lan, bu kadarı beklemiyordum. <laughs> Neyse, ilk maçımızı kazandık, beni ilgilendirmez. 5. galibiyete ulaştık. 8. galibiyete ulaştığımızda yeni keşiş ifadesi bizlerle beraber olacak. Ben zaten bir de ifade koleksiyonu yaptığım için deli gibi şu an kaç? 139 ifadem var galiba. Bu ifadeyle beraber 140 olacak. Yani devasa bir ifade koleksiyonum var şu anda. Sizin kaç tane ifadeniz var ve favori ifadeleriniz hangisi? İfade destelerinizi de yazabilirsiniz isterseniz. Yorumlar kısmına yazın. Maksat etkileşim olsun. Yani onu da bilgisini vereyim. Ve bu arada yakın zamanda biraz daha kartlarımı geliştirdikten sonra sıfırdan efsanevi serisine tekrardan başlamayı düşünüyorum arkadaşlar. Ben eskiden sıfırdan efsanevi serisi yapıyorum. Efsanevi arenaya gelince bitmişti o seri olarak. Ama malum yeni arenaların da eklenmesiyle beraber seriye tekrardan başlamak istiyorum. Hani o yüzden tavsiye destelerinizi yazabilirsiniz. Tavsiye destelerinizle oynamayı düşünüyorum bir yandan da. Hem kendi destemle hem sizin destelerinizle beraber böyle bir oynamaya çalışacağım. Onun da bilgisini vereyim. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bu arada ben direkt Altın Şövalye'nin yeteneğini kullanayım. Silah şöyle öldü. Çok güzel. Keşke iskeletlere, lerilere vurmasaydı ama. Yani bedava böyle bir 320 hasar daha vururdu çünkü. Tamam, 2-6 oynuyor adam. Yani 2-6 zaten karşımıza çıkmazsa olmazdı. Hani ben de bir şey eksik ama ne diyordu? 2-6 eksikmiş abi. Güzel bir hasar verdi ama biz de fena bir hasar vermedik sağ tarafa. O yüzden sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Havai fişekçi baya baya tatlı tatlı vuruyor. Gayet güzel. Hem Anka'yı dürttü. Hem de ligi hasar verdi. Daha ne yapsın bu kart? Bu kart daha ne yapsın yani? Tamam, buz golemini de attı. Ben geriden şöyle bir altın şövalye atayım da. Hani olmadı yeteneğini kullanıp silahşörü falan keserim. Hani savunma için kullanacağım elimden geldiğince. Ama tabii ki de atak yapmaktan da çekinmeyeceğim. Gerekirse ölsün altın şövalye, o çok önemli değil. Zaten hasar veriyorum. Öndeyim. Ondan dolayı çok da problem yok. Durumumuz gayet iyi. Ama yani bunu yapmayaydın iyiydi. Eleman. Stealthy Killer. Ayıp oluyor yani direkt köprüden binici falan. Yani demode oldu artık o ya. Köprüden binici oluyor. Bu arada havai fişekçi yaşıyor. Evet, Pesto'yu alan havai fişekçi idolü. Ama Pesto'nun yoktur. Nice. Gayet güzel. Aslında Cellat'ı artık oynamam gerekiyor yavaştan. Çünkü artık karşı tarafta iki tane anka kuşu geldiği için artık seri bir şekilde Cellat oynamam gerekiyor. Yani hem kartlarımı koruyabilmem hem de karşı tarafın ekstra saldırı yapamaması için o ankaları durdurmamız gerekiyor. Bu arada bizim Kuro vuruyor. Bizim Kuro vuruyor abi. Gayet tatlı. Şöyle ben anka kuşunu atayım da garanti olsun. Aldık mı lan kuleyi? Vallahi da aldık. Nice. Evet, iki altın da içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Dikkatli oynarsanız. Yani anka kuşlarıyla beraber oynarsanız çok rahat bir şekilde 2-6'yı durdurabilirsiniz. Yani adam da kötü oynadı tamam da. Ama yani ankaların gücünü görüyorsunuz arkadaşlar. Yani silahşörle kaç tanesini durdurabilecek? Ha, cellat olsa tamam. Bir şey yapamazdım. Anka kuşu oradan vurdu. Oradan karşıdan havai fişekçi vurdu. Oradan Crow arada görünmez görünmez hasar verdi falan. Muazzam iş çıkardı deste. Güzel bir tane efsane bir takas jetonu. Ama bende slot full olduğu için 2000 altın verdi. Ama aslında altına ihtiyacım var. O yüzden önemli değil. Kartlarımı 13, 14. seviye falan çıkarmaya çalışıyorum. Özellikle şampiyonları yükseltmek istiyorum. Ustalıklarını açmak için. Acaba şampiyon ustalıkları ne veriyor? Onu fazlasıyla merak ediyorum. Bu arada direkt yeteneği kullanacağım ya. Çok fazla vurmasını istemiyorum. Havai fişekçi de yardım ediyor zaten. Yani etti desek daha doğru olur. Güzel hasar verdi ama 8 iksir harcadı ya. Yani ne kadar değer tartışılır. Bu arada Cellat'ı da şöyle oynayacağım. Yani adam madem fırın da kullandı. Ama baya kötü oldu ya. Ama baya bir kötü oldu. Yani az önce o şeyi atmasaydı. Baltayı fırlatmasaydı. Biraz daha yürüseydi. O zaman çok güzel olacaktı. Bu arada alev ruhu vuracak. Ya var ki kuleye de vurdu ya. Abi şu an baya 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 trolledik. Baya bir trolledik hem de. Şöyle direkt Anka'yı da kullanayım da. Tamam, bu domuzlarla sürekli vurmaya çalışacak. Biz de Anka atıp engelleyeceğiz böyle. Tabii alev topu da atabiliriz bir çılgınlık yapıp. O ayrı bir durum da. Yani şu an sol tarafı korumaya odaklandığım için oraya ekstra ekstra harcamak istemedim.
Tamam. İyi ki alev topunu saklamışım bu arada. Havai fişekçi artı alev topuyla rahat bir şekilde balon artı Anka'yı tutmuş olduk. Keşke hasar vermeseydi ama yapacak bir şey yok. Yani kuleye. Aha da bir tanesi kalktı bu arada. Keşke diğeri de kalksaydı. Ne güzel olurdu var ya. Acayip bir senaryo gerçekleşirdi sağ tarafta. Bu arada Cellat'ı çok saçma attım. Çünkü sağda zaten Anka var. Tamam. Kraliyet hayaletini atıyorum. Vur abicim Kuro. Kuleye değmesin onlar. Kuleye vurmasınlar. Güzel. Gayet güzel. Şöyle Anka'yı geriden atalım da. Oradan yavaş yavaş gelsin. İki kat iksire yaklaştık zaten. Kuro kuleye vuruyor. Gayet tatlı. Gayet güzel. Güzel de hasar verdi. 1012'ye kadar indirdi kulenin canını. Yani bizim daha 1380 var. Biraz öndeyiz. Avantajımız var. Değerlendirebiliriz altı şövalye ile beraber. Şöyle sağ taraftan dürterek. Şöyle hemen alev topunu atalım. Cellat atmayı deneyeceğim ama yetişmeyecek büyük ihtimal. Aynen yetişmedi. Tüh. Bayağı kötü oynadık. Sol kulede. Ama sağ tarafa aldık karşılığında. Karlıyız. Her şekilde karlıyız. Çünkü yani adamın 1012, benim sağ kulemin 2156 canı var. 2131 oldu ama. Aha da cellat kuleye vuruyor. Mükemmel. Mükemmel abi. İşte cellat farkı. İşte cellatın gücü. Hem etkinlikte hem normalde de ne kadar güçlü bir kart olduğunu tekrar tekrar gösteriyor. Aynen kardeşim. Direkt yumurtanın ortasına minyon sürüsü at. Zaten o anka kuşu kalkmayacaktı. Sız. Güzel, maçı da kazandık. Çok iyi oynamadık. Ama deste farkı. Bu deste farkı bu arada. Yani adam fırın kullanıyor falan. Fırın yerine Tesla kullansa, top kullansa belki fark yaratırdı. Bu arada herhangi bir kart bir tane daha vursaydı, Altın Şövalye hariç. Orada kaç tane anka kuşu var bu arada ya? Bir 4-5 tane var. Yani isterseniz ayna da kullanabilirsiniz bu arada. <clears throat> Böyle havai fişekçi yerine falan, belki de Crow yerine duruma göre. Ayna da kullanılabilir. Ya da Pekka ile falan işiniz yoksa ben hızlı bir deste istiyorum, full anka oynamak istiyorum diyorsanız da ayna kullanabilirsiniz. Ayna kullananlar da var Anka ile beraber. İksir Golemi destesinde özellikle çok iş yapıyor. Bayağı fazla iş yapıyor. Ama ben kullanma gereksinimde bulunmuyorum. Aynasız da güzel iş yapıyoruz. Ya da az önce destenin gücünü gördünüz yani. Bu adam nasıl bir deste oynuyor bu arada ya? Hani top var, Leli var, Crow var. Nasıl bir deste abi bu? Ya bu hangi deste? Çıkartamadım çünkü şu anda. Bizim Altın Şövalye ah be dev kullanıyormuş. Mezarı kullanıyor olma ihtimali var. <clears throat> Mezarı kullanıyorsa Cellat'la beraber güzel iş çıkartabiliriz. Ah be, dev vurmasaydı güzel olurdu. Oha bu arada ayna mı? Ulan ayna dedim, ayna kullanıyor adam ya. Havai fişekçi atacağım mecbur. Abi çok saçma ya. Abi aynadan bahsettim diye direkt ayna gelmesi. Yani tam kuleye alamaz da.
En azından anka kuşu benim anka kuşuna vuruyor. Eğer kuleye vursaydı çok kötü olurdu. Aha da bu arada bizim anka kuşu kalktı. Çok güzel. Aa, diğeri kalkmadı. Diğeri kalkmadı. Galiba yumurtanın canını azalttılar. Eskiden Tomruğa ölmüyordu diye hatırlıyorum. Ah be ya. Kalksaydı var ya direkt maç bendeydi. Yok ederdi çünkü. Ama öyle böyle değil. Ben direkt kuruyu kullanacağım bu arada. Ben de tomruk atacağım lan. Madem öyle. Madem öyle ben de tomruk atarım. Sen benim yumurtamı tomrukla alırsan ben de senin yumurtanı tomrukla alırım. Bu arada odaya bir tane daha vuracak. Tüh. İki kat iksirde daha fazla iş yaparız diye düşünüyorum ama büyük ihtimal. Adam yine ayna falan kovalamazsa. Tamam, bu sefer atmadı. Tamam, ben Pekka'mı attım ya. Hani sağ tarafı büyük ihtimal kaybedeceğim. Ama bari baskı oluşturup kaybedeyim. Hani kaybetmenin bir anlamı olsun o kuleye. Aha da bu arada Anka kalktı. Aha da Anka kalktı abi. Pekka da tanklıyor zaten. Hop. Diğeri de düştü Anka'nın. Kalkacak ayağa. Nice. Pekka vur kuleye. Teşekkürler. Evet, kule böyle alınır. Sen hayırdır ya, öyle iki tane dev atarak falan kule alabileceğini mi düşünüyorsun gerçekten? Yok öyle bir dava. Hop, cellatın gücü. Cellatın gücü. Kuleye vuruyor. Evet. Hala vuruyor. Hem ankaları aldı. Hem de kulenin almasını sağladı. Mükemmel bir kart ya. Ya cellat sen nasıl bir şeysin ya? Sen muazzam bir şeysin ya. Abi cellat farkı yemin ediyorum. Başka bir şey yok ya. Yani. Aksini iddia eden ne bileyim yani. Söyleyecek söz bulamıyorum cellata. Ankalara da aynı şekilde. Of, ankalara bak ankalara. Üf üf üf. Görsel şölen. Görsel şölen yaratan anka kuşu destesi. Hadi bakayım. Üf. Kaç tane var? 6 tane anka kuşu var. Ayna klonla beraber var ya, sayılarını bir 20'ye falan çıkartırız. Neyse, uğraşmaya gerek kalmadı ve hiç kaybetmeden çok rahat bir şekilde, çok rahat, çok profesyonel yeni keşiş ifadesini antibariyle açtık. Bir ifadeyi sizlerle beraber deneyelim. Bu arada 140. ifadeymiş hakikaten. Ardından da videomuzu sonlandıralım. Şöyle hemen. Şöyle bir kullanalım bakalım. Bence bu arada şeyden daha iyi. Son keşiş ifadesinden daha iyi. Lan yanlış ifadeyi şey yaptım ama. Neyse bir şey olmaz. Hadi bakalım bir ifade deneyelim. İfade bayağı güzel ya. Bu aralar Supercell gerçekten gayet güzel ifadeler getiriyor. Yani fazlasıyla memnunum. O yüzden ifade koleksiyonu yapıyorum zaten. İfadelerim de bu şekilde. An itibariyle 140. ifadeyi de açmış olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Ben videoyu yavaştan sonlandırayım. Umarım deste hoşunuza gitmiştir. Umarım video hoşunuza gitmiştir ve işinize yarar diyerekten izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Keyif aldıysanız ve destek olmak istiyorsanız bir beğeni bırakmayı, kanalımıza da hala abone değilseniz de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza oynatma sitesinden de başka üyelerimizden ve içeriklerimizden haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.